Şimdi Cengiz'im, biz insan sarrafıyız. Adam okumaya alışmışız. Faraza bir hareket olur, biz anında manevrayı çakarız. Serdar ne gördün? Ne o canım? Bir işin mi var? Ha? Bir yere mi yetişeceksin? Öyleyse ben gideyim. Ha? Gideyim mi kalayım mı? alayım da önce senden bir söz alayım ha Bak şımarık çocuk ayaklarını bırakacaksın Benim dediğimden çıkmayacaksın anlaştık mı Serdar ne diyeceksen de şimdi sana öyle şeyler diyeceğim ki Cengiz bugüne kadar anlamadıklarını anlamaya başlayacaksın Çıldıracaksın? Delireceksin. İşte o delirmelerden sonra belki buradan çıkarsın. Şimdi damat, benim yolumdan gideceğiz. Anlaşıldı mı? Çıkmayacaksın dediğimden. Şimdi senden sonra üç oturmuş konuşuyorlar. Heyşan, Ali Ezel. Yo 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 yo. Öyle sana üzülmüş gibi değil. Nasıl diyeyim ki ben sana şimdi bunu? Suç ortağı gibi. Hah. Ali kızmış masalara vuruyor. Biraz farklı ötekilerden. Nasıl diyeyim? Hani... Hatırladın mı? sanki en berbat şeyi o yapmış gibi. <laughs> Adam öldürmüş gibi. Kandıralıyı o öldürmüş gibi. E bilmiyoruz tabii. Günahına girmeyelim çocuğu. Sonra Ali Omurdanarak gitti masadan. Ezelle Eyşan öyle, baş başa kaldılar. Söyleme. Bunlar bir farklı böyle. yok, duymak istemiyorum. Ezel'in eli tuttu eşyalar. Hani bir de bakış, yani tamam, tamam. Ezel'in altından çıkmış. O oynamış oyunu. Her şeyi istiyor Adiher. Her şeyi mi almak istiyor? Bir de şu öteki adam adam? Ramiz. Dayı. Dayı o da var, o da var. O, o da peşimde. Ama bu özel var ya, bu özel başka. Ne gibi? Çünkü ben de olsam onun yerinde aynı şeyi yapardım. Her şeyimi istiyor. Aramıza girdi, arkadaşım oldu. günden beri oh. İlk günden beri Oyuna getirdiler beni Ne var aklında damat? Kaybettiklerimi geri alacağım Yarısını Yarısını da ben alacağım Eee damat, nedir sence ilk adım? Önce Eyşan'ı buraya getireceğim.